Merhaba arkadaşlar, Örgü Aşkım Bebeğim kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu güzel modelimizi çalışacağız. Modelimiz 3 büzme fakat değişik bir çalışmasını yaptık sizlerle. Genelde bahar ve yaz aylarına uygun olarak örülen bir model. Bebek örgülerimizde kullanabiliriz. Bayanların örgülerinde kullanabiliriz ya da diğer uygun olan örgülerde çok rahatlıkla kullanabileceğimiz model. Modelimiz 3 ve 3'ün katlarından oluşmakta. Tamamı düz yönde konulan bir model. Arka yönde ise herhangi bir işlem yapmadan sadece ters ilmeklerimizi örerek tekrar önümüze geçiyoruz ve modelimizi kuruyoruz. Şimdi modelimizin bütün yapım aşamasını sizlerle birlikte çalışalım. Kolay gelsin. Modelime başlamadan önce 3 diş haroşa örerek ön hazırlığımı yaptım. Sizler hangi lastik örecekseniz o lastiğinizi uygulayarak modelimize başlayabilirsiniz. 2 sırada düz örgümü ördüm. Haroşamdan sonra bir düz devam ettim. Arkasından ters geldim. Şimdi ön yüzdeyim ve modelimi koymak için hazırım. Modelim 3 ve 3'ün katlarından oluşan bir modeldi. Yani 3'e bölünebilir olması lazım ilmek sayımızın. Ve bir sağ tarafta bir de sol tarafta fazladan birer ilmeğimiz olacak. Hemen modelimizi uygulamaya başlayalım. İlk ilmeğimi, fazladan olan ilmeğimi örüyorum. Şişimin başını doluyorum. Yani bir tane artış yapıyorum. 3 ilmeğimi aynı anda örerek tek ilmeğe indiriyorum. 3 ilmeği indirdikten sonra bir ilmeğe tekrar başını doluyorum. 3 tane düz yönden örüyorum birer birer. 2, 3. Şimdi 6 tane ilmeğimiz, bir de kenarda 7 ilmeğimizi ördük. Bakalım. Bir kenar ilmeğimiz, artışımı yaptım. 3'ü 1 aldım ve tek ilmeği indirdim. Bir tane daha artış yaptım ve 3 tane düz ördüm. Şu anda kenar ilmeğimizle birlikte 7 tane ilmeğimizi ördük. Kenarı saymaz isek 6 tane ilmeğimizi ördük. Tekrar 3 düzden sonra başını doluyorum. 3 tane ilmeğimi aynı anda alıyorum. Tek ilmek olarak çıkarıyorum. Tekrar başını doluyorum. 3 tane düz ilmeğimi örüyorum. 2, 3.
3 tane düz ilmeğimi ördükten sonra hemen başını doluyorum şişimin. Başımı dolama işleminden hemen sonra 3 ilmeğimi alıyorum. 3 ilmek aldıktan sonra tekrar başını dolayarak 3 adet düz ilmeğimi örüyorum. Şişimin başını doluyorum. 3 tane alıyorum. 3 tane ilmeğimi aldıktan sonra bir kere daha doluyorum. Yani 3 ilmeği almadan önce de başını doluyorum. Aldıktan sonra da başını doluyorum. Arada 3 tane ilmeğimi örüyorum. Tekrar şişimin başını doluyorum. 3 ilmeğimi alıyorum. 3 ilmeğimi almadan önce dolamıştım. 3'ünü aldım. Bir daha doluyorum. 3 tane düz ilmek şeklinde örüyorum. 3 düz ilmeğimden sonra tekrar şişimin başını doluyorum. 3 tane ilmeği bir ilmeğe düşürüyorum. Şişimin başını doluyorum. 3 almadan önce ve sonra başını doluyoruz. 3 tane ilmeği düz örgü olarak örüyorum. Şişimin tekrar başını doluyorum. 3 tane ilmeğimi örüyorum ve şişimin başını doluyorum. 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın modelimi tam koydum ve bu bir de fazla olan ilmeğimi ben örmeden alıyorum. Birinci sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Bu modelimizi çok farklı yerlerde kullanabiliriz. Özellikle önümüz bahar ve yaz aylarında delikli merserize ya da koton kıyafetlerimizde, kendimize öreceğimiz bluzlarımızda çok güzel olacaktır. Modelimi bir hatırlayalım. Bir tane düz örgümüzü ördük. Kenar olacak örgümüzü. Bir artışımı yaptım. Artışımı yaptıktan sonra hemen 3 tane ilmeği tek ilmek haline düşürdüm. Ve bir tane artış yaptım. 3 ilmeğimi aldıktan sonra yine herhangi bir kaybımız yok. Bakın nihayetinde 3 tane yine ilmeğimiz şişimizde mevcut. Arkasından 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Daha sonra bir artış yaptım. 3 ilmeğimi aynı anda ördüm ve sonrasında tekrar bir artış daha yaptım. 3 tane ilmeğimiz yine şişimizde. Arkasından 3 tane düz örüyorum ve yine bir artış yapıyorum. 3 tane ilmeğimi aynı anda tek ilmeğe düşürüyorum. Sonra yine artış yapıyorum. 3 ilmeğimi halen muhafaza etmiş oluyorum. Ve bu şekilde sıramızın başına kadar geliyoruz. Şimdi örgümün arka yönünü çevirelim. Modelimin arka yönünde hepsi örgümün ters. Bakınız hepsi ters. Artırdığımız ilmeklerimiz, üçünü bir aldığım ilmeğim, tek tek ördüğüm ilmeklerinin bu yönde bütün ilmeklerimi ters ilmek olarak örüp başa geleceğiz. İlk ilmeğimi örüyorum.
Ve ters örgü olarak bütün ilmeklerimi birer birer örüyorum. Alış yönlerimiz farklı olabilir. Onun için hiç önemli değil. Önemli olan sonuca ulaşmamız. Bakın ters örüyorum. Artırdığım ilmeklerim de ters. Üçünü bir aldım ve birer birer ördüğüm ilmeklerin tamamını ters olacak şekilde örüyorum. Ve sıramın başına tekrar yaklaşıyorum. Şöyle bakın. Deliklerimiz görülmeye başladı. Ve sıranın başına geliyorum. Ters örgümü örgümün ters yönünde ters olarak örüyorum. Ve en son ilmeğimizi geldik. En son ilmeğimi aldım. Ve şimdi örgümün düz yönünü çeviriyorum. Örgümün düz yönünde ilk başladığım sırada bir tane örmüştüm. Başını dolamıştım. Üçünü aynı anda almıştım. Sonra bir daha başını dolamıştım. 3 düz örmüştüm. Şimdi burada 3 düzümüzün ve üçünü aynı anda ördüğümüzün yerlerini değiştirerek örüyoruz. Şimdi örmeye başlıyorum. İlk ilmeğimi örüyorum düz olarak. Bu kenar ilmeğim. Bir önceki sırada artmış olduğum ilmekleri 3 tane düz olarak örüyorum. Arttığımı ve eksilttiğimi. Bir önceki sırada üçünü yan yana düz olarak ördüğüm ilmeği ise başını doluyorum. Üçünü aynı anda alıyorum ve tekrar başını doluyorum. Ve 3 tane düz olarak bir önceki sırada işlem yaptığımı bu sıramızda işlem yapmadan örüyorum. Bir önceki sırada 3 düz örmüştüm. Başını doluyorum. Üçünü aynı anda alıp tek ilmeğe indiriyorum ve başını doluyorum. Sıradaki 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yerlerini değiştirdik şimdi. Başını doluyorum. 3 ilmeğimin aynı anda başını dolayarak alıyorum ve bir de bitirdikten sonra başını doluyorum. 3 tane ilmeğimi örüyorum. Bir önceki sırada üzerinde işlem yapmış olduğum ilmeklerim. 3 düz ilmeğimi başını doluyorum Bir ilmeğe indiriyorum ve tekrar başını doluyorum. 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir öncesi düz yüzde işlem yaptığımızı düz örüyoruz. İşlem yapmadan aldığımız ilmeklerimizi başını dolayıp ve üçünü aynı anda alıp bitirdikten sonra da başını dolayarak örüyoruz. Ve sıramızın sonuna kadar düz yönde bu işlemimizi tekrar ederek gidiyoruz. Başını doladım, aldım. Başını doladım ve düz olarak örüyorum. 1, 2, 3. Başını doluyorum ve hepsini aynı anda alıyorum ve tekrar başını doluyorum. Son ilmeğimi de alıyorum. Bu şekilde modelimizi bakınız kurduk ve örmeye biraz daha devam edelim. Şimdi arkasını çeviriyorum. Modelimin arka yönündeyim. Arka yönünde modelimin tamamını ters örgü olarak örüyorum. Farklı hiçbir işlem yapmıyorum. Hem artırdığımızı hem ne görüyorsak hepsini ters örgü olarak baştan sona örerek tamamlıyoruz. Baştan sona ilk bakın artış ilmeğimiz ve diğer toplu aldığımız arttığımız ilmek, bu şekilde sıra başına kadar örgümüzün ters yönündeyiz ve ters olarak ilmeklerimizi birer birer alıyoruz. Bu modelimiz beyaza da çok yakışmakta. Mutlaka kendinize bir şey örerseniz çok zevkle giyeceğinizi zannediyorum. Çocuklarımıza da çok yakışıyor. Yani herkese çok güzel olan yazlık kıyafetlerde mutlaka değerlendirmemiz gereken bir model. Tamamlayalım. Ön yüzde görüşelim. Ön yüzümüze geldim. Bakın modelimiz şu şekilde görünmeye başladı. Şimdi ilk sırada koyduğumuz işlem gibi modelimizi üzerinde işlemimizi yapıyoruz. İlk ilmeğimi örüyorum, kenar ilmeğimi. 3 tane ilmeğimin öncesinde başını doluyorum. Üçünü aynı anda alıyorum ve aldıktan sonra da bir daha başını doluyorum. 3 tane olan ilmeğim yine 3'e çıktı. Bir öncesi sırada artarak işlem yaptığım üçlüyü görüyorum. Hemen birer birer örüyorum onları. 1, 2 ve 3. Şimdi diğer üçlüme geldi. Başını doluyorum. Üçünü aynı anda alıyorum. Tekrar şişimin başını doluyorum. Birer birer 3 tane düzü yan yana işlem yapmaksızın örüyorum. Şişimin başını doluyorum. 3 ilmeğimi aynı anda alıyorum. Aldıktan sonra da başını dolayarak artıyorum. Almadan önce ve aldıktan sonra başını doluyoruz. 3 tane düz örüyorum.
3 düzümü ördükten sonra şişimin başını doluyorum ya da üstüne alıyorum, artıyorum. Hepsi aynı anlamlara gelmekte. Üçünü aynı anda alıyorum ve tekrar şişimin üzerine ipini alıyorum. Birer birer örüyorum. 2 ve 3. Şişimin başını doluyorum. Aynı anda alıyorum ve tekrar başını doluyorum. 3 tane tek ilmeğimi örüyorum ve görmek istiyorum nasıl bir sonuç çıktı. Şimdi başa geleyim. Arkasında ters yönden aynen öreyim. Tekrar diğer başta görüşelim. Arkadan da ters örgümü örerek geldim. Şimdi diğer modelimi yerini değiştirerek tekrar ediyorum. Bakın modelimizi bir 3 tanesini aynı anda alıyoruz. Sağında ve solunda artırıyoruz. Bir 3 tanesini düz olarak örüyoruz. Şurada görmüş olduğunuz gibi arkadan da ters olarak örüyoruz. Modelimiz çok şık bir şekilde kendisini gösteriyor. Hemen modelimizi başlıyoruz. İlk kenar ilmeğimi örüyorum. 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir öncesi sırada işlem yapmış olduğum ilmeklerimi düz örüyorum. Bakın bir öncesi sırada düz olan ilmeklerim zaten kendisini gösteriyor. Hemen öncesinde ipimi şişimin üzerine alıyorum. Üçünü aynı anda alarak bir ilmeği düşürüyorum ve sonrasında tekrar artışımı yaparak 3 tane ilmeğimi hiç kaybetmeden yeniden çıkarmış oluyorum. 3 tane düzümü örüyorum. Bu sırada düz ördüklerim bir sonraki sırada artış ve kesme işlemi yapıyorum. Bakın tekrar başını doluyorum. Düz olarak örüyorum. Bir önceki sırası işlem gören ilmeklerim, bir önceki sıra düz olan ilmeklerim başını doluyorum. Aynı anda alıyorum. Tekrar başını doluyorum. 1, 2, 3. Ve bu şekilde modelimiz birbiri ardınca devam etmekte. Şimdi arka yönden de örelim. Modelimizi biraz büyütelim. Evet, 3 büzme modelimizin de bu şekilde yapımının sonuna geldik. Bakın gayet güzel ve kolay bir model. Arka sırada herhangi bir işlem yapmadan ters olarak örüyoruz. Hiçbir farklı işlem yapmıyoruz. Nasıl görürsek o şekilde bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak örüyoruz ve ön yüze geçiyoruz. Ön yüzde modelimizi uyguluyoruz. Evet, hepinizin ellerine, emeklerine, yüreklerine sağlık. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlık, sıhhat, afiyette kalın inşallah. Görüşmek üzere.